Merhabalar, ben Berre. Bugün kılcallık deneyi yapacağım. Kılcal borular çapı bir milimetreden küçük borulardır. Bu borularda suyun yükselmesi ve alçalması olayına kılcallık denir. Bitkilerin yapraklarına suyun ulaşması, dolma kalemin çalışması, çaya batırılan küp şekerin ıslanması gibi birçok örnek verilebilir. Bu deneyimizde gereken malzemeler iki adet farklı renklerde gıda boyası veya akrilik boya da olabilir. Ben akrilik boya kullandım. iki adet kağıt havlu şu şekilde kıvırmamız gerekiyor. üç adet bardak ve bir miktar su. Öncelikle şu iki bardağımıza su koyacağız. Ortadaki bardak boş kalacak. Taşmayacak şekilde koyacağız. Ve bu deneyimizde herhangi bir güvenlik önlemi almamıza gerek yok. Şimdi bu iki bardağımızı boyalarımızı döküyoruz. Boyalarımı koydum, iyice karıştırdım. Şimdi peçetelerimizi koyacağız. Şöyle kıvır. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Kağıt havlularımız boyalı sularımızı taşımaya devam ediyor. Kırmızı ve mavi rengimiz kağıt havlular yardımıyla ortaya taşındı ve mor rengimizi oluşturdu. Deneyimiz amacına ulaşmıştır. Bol deneyli günler dilerim.